AREN Haber'den hepinize merhabalar. Menzil cemaatine bağlı kurumlar olan Semerkant Vakfı, Beşir Derneği, Gençkon ve TÜMSİAD ortak imzasıyla yayınlanan açıklamada Türkiye'nin istikrara ihtiyacı olduğu gerekçesiyle Cumhur İttifakı'na destek verdiğini belirtti. Yapılan açıklamada şu ifadeler kullanıldı. Son yıllarda dünyada yaşanan koronavirüs pandemisi, Rusya-Ukrayna savaşı, küresel enflasyonist ekonomik koşulların ülkemizde olumsuz etkilerinin üzerine Türkiye tarihinin en büyük afeti eklendi. Güzide ülkemizin afetzede kardeşlerimizin bütün ihtiyaçlarını karşılaması, kentsel dönüşümün başta olmak üzere bütün gerekli afet tedbirlerinin alınması, büyümesi, zenginleşmesi ve daha da güçlenmesi gerekiyor. Biz bunun için istikrara ihtiyacımız olduğunu düşünüyoruz. Net hedeflerin hızlıca ve kararlılıkla hayata geçirilebilmesi adına geçtiğimiz kritik dönemin tecrübesini önemsiyoruz. Bu vesileyle hem Cumhurbaşkanlığı hem de milletvekili genel seçimlerinde Cumhur İttifakı'nı destekliyoruz ifadelerini kullandı. Bağımsız yayınlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın.